Merhaba, ben Ayça Aykaç. Sizden gelen soruları yanıtlayacağım. Sude Ünlü 827 yazmış, sormuş. Tokyo elemelerine nasıl hazırlanıyorsunuz? Yoğun bir antrenman programı geçiriyoruz ama sonucunun güzel olacağına inanıyorum. NCLBKRC sormuş. Kendisini olimpiyat elemelerinde oynadıkları oyuna kıyasla nasıl görüyorlar? Daha iyi, daha kötü. Bu soruyu şimdi yanıtlamak için çok erken olduğunu düşünüyorum. Çünkü sezon yeni bitti, antrenmanlara yeni başladık. Olimpiyat elemelerine nazaran şu an sezonu yeni bitirmiş arkadaşlarımız var. O yüzden ben olimpiyatlara kadar çok daha iyi form tutacağımızı düşünüyorum. AEF Zaslan yazmış. Hiç maç anında bitse de gitsek gibi konuşmalar yapıyor musunuz aranızda diye. Açık konuşmak gerekirse bazen temposu düşük olan maçlarda daha tempolu olmasını istediğimiz oluyor. Ama bu kadar açık bir şekilde tabii kendi aramızda bunu konuşmuyoruz. Şeker Duru 2010 sormuş. Voleybol öğrenirken en zorlandıkları hareket neydi? Ben kendi açımdan konuşmak gerekirse libero olduğum için smaç vurmak benim için her zaman en zor hareket olmuştu. Ama tabii libero olduktan sonra da çok zor bir hareket kaldığını söyleyemem benim için. Turkish WNT sormuş. Heyecan var mı? Tabii ki var. Olimpiyatlarda oynamak, olimpiyatlara gitmek her sporcunun hayalidir. Biz de bu heyecanı hepimiz beraber paylaşıyoruz diyebilirim. Sorularınız için teşekkürler.